Sayın Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı ve bir ana muhalefet partisi gibi bize özellikle o şekilde muamele ediyor.
Cumhurbaşkanı, evet.
Bize o şekilde muhatap oluyordu. Öte taraftan Anayasa Mahkemesi en çıldırmış dönemindeydi. Danıştay bizi çalıştırmamaya yemin etmişti. Yargıtay benim bürokratları içeri atmak için pusuda bekliyordu. YÖK başka bir derdimizdi. Üniversiteler arası kurul başka bir dertti.
Evet, oraya da değineceğiz. Evet.
Medya 3 günün ikisinde aleyhime manşet atsa neyse 3. günde bir şey yok diyordu. Asker biraz önce söylediğim gibi ama her kademede 1. Ordu Komutanı'ndan Ege Ordu Komutanı'na, Genelkurmay Başkanı'ndan 2. Başkan'a neredeyse bütün askeri birimlerin bu konularda söyleyecek sözleri vardı. Ve biliyorsunuz genellikle 27 Nisan bildirisi AK Parti döneminde verilmiş olan bir muhtıra olarak kabul edilir. Bence kamuoyunun yanıldığı bir taraf var. Bize ilk verilen muhtıra 27 Nisan bildirisi değil. Bize ilk bu verilen muhtıra 5 Mayıs, bak 6 Mayıs özür dilerim. 6 Mayıs 2004'te verilmiştir. 6 Mayıs 2004'te bu ve bu kitapta bütün detayları anlatılmıştır. 6 Mayıs 2004'te askerler bize resmen muhtıra verdi. YÖK kanunu dolayısıyla. Niye ateşten? Benim zamanımda ekstra ateşten gömlek, ekstra 3-5 nöbeti. Şimdi bütün bunlar